Merhaba arkadaşlar, Sessiz Oyun'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber LoL oynayacağız. Ee, ilk olarak Poro Kralı gireceğiz. Hadi bakalım. Şuradan birazdan müziğin sesini kısayım ben. <clears throat> Az önce bildirim gelmişti. Arkadaş davet etti ama onunla şu an oynamayacağım. <clears throat> Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ee, LoL'de Poro Kralı'nın hani bir böyle kötü bir özelliği var. Her şey bir yana çok geç maç bulması. Yani P P'den daha az giriş olduğu için Poro Kralı'na, e, bundan kaynaklanıyor. Yani bana göre daha az giriş olduğu için daha uzun sürede buluyor maçları. O yönü bizim için eksi yönlerinden. Ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Artı yönleri ise mesela diyorum ki, e, bir kısa oturacaksınız bilgisayarın başında, ödeviniz var mesela. E, Poro Kralı P V P'den biraz daha kısa sürüyor. Öyle söyleyeyim. Hani ortalama yirmi dakika, otuz dakika falan sürüyor. Ee, bunu bitirdikten sonra zamanımız yeterse zaten bir şeye girmeyi düşünüyorum. P V P. Ona göre bir bakarız. Duruma göre. Ee, arkadaşlar şöyle söyleyeyim, yeni bir yani yeni kanal olduğumuz için, yeni bir kanal olduğumuz için, ee, daha yeni açıldık. İleriki günlerde şöyle söyleyeyim, hani bir böyle on beş yirmi bölüm sonra, video sonra G T A beş videolarımız gelecek. Şu an her şey için hazırız. Heist'ler olsun, P C, PlayStation dörtten oynayacağız. Heist'ler olsun, canlı, canlı yayın olsun. Hepsi beraber gelecek. Zaten Twitch yayınımız var. Ee, Twitch yayını yukarıda sağda köşede bulabilirsiniz. Ya, kapak fotoğrafın sağında bulabilirsiniz, sağ aşağıda Twitch yazıyor. Oradan girebilirsiniz. Ee, ve bundan önceki attığımız Black Ops üç, Cemil'in attığı tabi, benim kuzenim, hem kuzenim hem kana-, kanalın ortağı olan kişinin videolarını izleyebilirsiniz Cemil'in. O kendisi şu anda Belçika'da. Yani Belçika'dan video çekip koyuyor. Ben Türkiye'deyim.
Yani öyle. Onun videolarını da izleyebilirsiniz. Artık e, hani abi hala hala girmeyeceğim ya. Üf. Sıktın ama sen de üç üç buçuk dakika oldu. Şuradan ben size biraz kanal göstereyim. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda dört buçuk dakika oldu ve hala bulmadı oyun. Yani dediğim gibi başta biraz oyun bulması biraz daha geç sürüyor. Arkadaşlar ben size link vereceğim bu videonun altına, izleyenler. Cuma günü LoL'de, yani Cuma günü yarın ve cumartesi günü ve galiba pazar günü de Twitch'te canlı yayın yapacağız. Canlı olarak yayın yapacağız LoL. Ee, benim kendisi hem okul arkadaşım Bilal ee, ve üç kişi daha Kemal arkadaşlarımla beraber oynayacağız canlı olarak. Ee, kim yasaklıyor? Aid Oitus yasaklıyor büyük ihtimal. Şuradan ben Pantheon oynayacağım. Bu oyun. Katarina güzel. Ee, Blitz'i yasaklarsa çok iyi olur bizim için. Ki Blitz'i yasaklamaları gerekiyor yani. Şuradan bir Queen. Oo, güzel oldu Queen'i yasaklaması. Queen de çok tehlikeli. Abi Bli- Blitz yasaklayın ya. Yazmak istemiyorum şu anda. Blitz yasaklamayacaklar ya. Thresh ve Blitz arkadaşlar bu oyunda çok... Aa, illa güzel. Bu oyunda çok böyle tam Poro kralının ibneleri diyebiliriz yani. Adam seni tutup çektiği anda arkadaşlarıyla beraber öyle bir dalıyor. Zaten tek koridor var ya arkadaşlar. Anında hepsi beraber dalıyorlar. Yani hiç kurtuluş yok. Şey yapmadılar, banlamadılar, yapacak bir şey yok.
Ayaklarımın dibinde ölme lütfuna erecekler.
Şöyle size bir hazır diyeyim. Olaya girelim. Pant'la yeni oynamaya başladım arkadaşlar. Yeni aldım yani.
Blitz seçi seçecekler gibi geliyor ya. Seçmeseler bari. Ha, Thresh var. Yok Thresh yok, pardon pardon pardon. Malphite. Birden Thresh sandım. Rengar var. Güzel. Ezreal var. Ashe var. Bu oyun alabilir miyiz bilmiyorum ya. Karşı çok iyi. Karşı taraf iyi. Of. Bu oyun alsak bari ya. Ya kasılabilirsem oyunu taşırım ama Hunt'la. Kasılamazsam Kha'Zix. Oo. Bizde kimse yok ya. Of. Yine de belli olmaz. Bence alırız gibime geliyor. Alırız herhalde ya. Ping yüksek mi? Değil. Şimdilik. Güzel. Şöyle Q E'yi açalım. Şuradan bir ilk önce kara karabalta mı? Ağırkan mı çıksak, ne yapsak ya? İlk olarak ne çıkalım? Ya bu oku ne oluyor? İyi oyunlar kardeşim.
Poro, poro atın, poro, poro, poro atın. Poro atın. Güzel. Ya şimdi atsaydım poro ile öldürebilirdim belki. Neyse biraz şöyle bir yaklaşsınlar da. İyi güzel. İki poro tutmuş şimdiden. Abi ıskalatın, ıskalatın. Tutturmayın. Şurada Rengar var. Güzel. Çok güzel. Güzel oynuyoruz şimdilik. Malphite. Ya abi Malphite var ya. Hiç sevmediğim adam. Yavşak. Poro atın, poro. Aa. Güzel tuttu. Çok güzel. Adam poronun üstüne gitti lan. Yaklaşamıyorum bile minyonlara ya. Çok kötüyüz. A F K mı var bizde bu ara? Yemeyin abi, yemeyin ya. Güzel, güzel, çok güzel. Çok iyi oldu. Şurada birisi var. Aa, oo. Oyun, oyun kastı, ne oluyor? Ya no. Abi ne oluyor? Oyun ya lanet olsun ya. Şansa bak ya. Yuh. O nasıl kaseydi be? Ha abi çok üzüldüm ya. Hepsini alacaktık ya. Ne oldu bu oyuna birden? Ping de yüksek değil. Siktir ya. Çok kötü oldu ya. Moralim çok bozuldu. Çok kill kaybettik ya. Neyse adamlar aldı, sorun yok. Sorun yok. Şunları alacağım şimdi. Abi bir ultiyi açabilsem çok güzel olacak. Aa, Johnny kim aldı? Ha dur, görmedim. Abi nasıl K S atıyorsunuz, ben anlamadım ki. Şimdi boku yedik diyebilirim. Yuh artık be. Ya yuh ya.
Dalga mı geçiyorsun? Abi vurun şuna. Allah Allah. Can da yok ya. Yuh artık, Rengar'ı da ben alamadıysam ne yapayım ya? Yuh ya, bu nasıl kase atıyorsunuz? Yazmayacağım, lanet olsun ya. Şimdi adam kase atmadım diyecek. Polemiğe gireceğiz. Sinirim bozulacak. Yuh ya, Pantheon'la altı asist olur mu arkadaşım ya? Zaten yanlış şeylere vermişiz ya. Ben yürekleşen çıkacaktım ya. Çok kötü oldu ya. Ezreal şey attı. Ulti attı, U attı. Ezreal'in çok beğenmedim ben ya çıktığı andan beri yani. Ultisi o kadar iyi değil. Yani işe yarar. Ama Pantheon'un ultisinin kötü bir yanı var. O yuvarlağı tutturmanız gerekiyor arkadaşlar. Tutturamadığınızda ulti boşa gidiyor tamamen. O yönü çok kötü. Hani ulti düşünsenize, yüz saniye bekliyorsunuz böyle ultiyi. Tam atacaksınız. Ve <laughs> birden adam yuvarlağın dışına çıkıyor. Çok kötü duygu. Malphite kasmış. Ve ben şimdi dalacağım. Abi sen, ben anlamadım ya. Bu Teemo nasıl çalıyor ya? Hack var, hack. Alama, of. Güzeldi Teemo. Bak. Onu da çaldı benden. Abi. Bir şey demeyeceğim ya. Bekle, nasılsa. Şimdiye kadar on kilim vardı aslında. Vursana kuleye. Dalın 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 dalın. Gitmeyin. Of be, tutmadım. Team alacak şimdi onu.
Aa vay, Malphite yakaladı. Yandık. Rengar'ın üstüne attırabilirsem. Hadi kase attık biraz ama adam şu anda sövdü bizi. Güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Devam edelim. Durdur onu, durdur onu, durdur onu, durdur onu. Abi ne yapıyorsun ya? Master ne yapıyorsun ya? Şöyle yapanlara çok sinir oluyorum ya. Eşya alalım, eşya alalım, eşya alalım. Alırız, alırız. Ah, hata yaptım, geri döndüm. Öldük. Ulan Ezreal. Ulti attı. Çok kötü oldu. Neyse üç K para olmuş. Zaten item çıkmak istiyordum. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Ee, merkezden çıktığınız anda bir daha alışveriş yapamıyorsunuz şeyde. Ee, Poro kralında. Öyle bir kötü yanı var. Şimdi biraz tank çıkalım. Zaten savunma çıktık. Tamam, güzel. Abi Poro kralını çağırayım. Şu kadar üşenmeden gelsek ya. Abi beşe iki oynuyorum ya. Rezilim şu anda. Bırak lan adamı. Piç. Siktir git. Of, tutmadı hiçbirisine be. Ping yükseldi ya. Yükselip düşüyor sürekli. Lan. Çok güzel, çok güzel. Yanında duralım, can versin. Güzel, ikide iki. Yanına uçayım mı? Kule var, alırım. Aa, git git git.
Git git, onu ben alacağım. Onu ben alacağım. Demin sizin yaptığınız ibneliği, ibneliği ben size yapacağım. Gör bakalım nasıl bir ibnelik. Lan abi. Yeter ya. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl kase yaptım? Bak. Almayayım onu. Ben zaten tankım. Abi K S atacağım. K S atacağım. Ne? Aa. Aa. Lan bu. Ciddi olamaz. Öldük. Öldük. Çok K S attılar bu oyun ya. dokuza iki. K S'lerle beraber arkadaşlar dokuza iki. Şu anda benim on beş olmam falan gerekiyordu. Galiba on iki asist var. K S atayım mı? Aa, attı zaten adam. Of of. Of. Alamayacağım, alamayacağım. Bu oyun bizde. Mal. Allah'ım ya. Mal ya. Sen. Uf, arkam. Titriyorum ya. Uuu. Aralarını uçayım beyler. Bir dakika arkadaşlar, bunu açmam gerekiyor. Telefon görüşmesi yapmam gerekti arkadaşlar. Ee, şimdi adam gelecek. Sonra oç.
Lan. Abi alabileceğini zannediyor. Atlıyor. Niye yapıyorsun öyle bir şey? Çok bazıları çok sapık oynuyor ya. Bak şimdi göstereceğim size arkadaşlar. Bak kaçacak şimdi adam. Gördünüz mü? Ulti şu anda boşa gitti. Yani ben bilerek attım da. Gösterme amaçlı. Gördüğünüz gibi ulti boşa gitti. Güzel. Poro geldikten sonra hallederiz işi. Çok güzel oldu. Ve Malphite geliyor, beni alacak. O canı bırakmayacağım bu sefer. O canı bırakmayacağım bu sefer. Aldı. Hayvan. Çok sağlam. Keşke ultiyi göstermeye katmasaydım ya. Şu anda pente penta atamazdım da dörtte dört yapardım. Herhalde. Kullanamadan öldük, iyi mi? Ezreal alacaktım da alamadım. Neyse adam beni şimdi alacak yalnız. Ne yapıyorsun lan lan dalsana. Bak kase atmak için bekliyor ya. Yemin ederim bekliyor ya. Lan. Aldı yalnız beni. Nasıl kaçıyor ya? Nasıl? Eko. Kasesini attı gitti tabii yani. Cebine kattı kaseyi. Abi oyundakiler çok kötü oynuyor ya. Kaç Malphite'i nasıl alacaksın? Kaç Master. Önünde meditasyon yapıyor ya. Meditasyon yapasıya kadar kaçsana ya. Ezreal'in ulti geldi. Deşti geçti. Alamadı. Rengar çok kötü kasılmış arkadaşlar. Rengar böyle asla oynamaz. Asla oynamaz. Çok kötü. Ne helali. Amına kodum. Çalıyor çalıyor. Sonra helal yazıyorlar. En gıcık olduğum şey.
Bu atayım mı kuleye, gelsin millet de. Boşa gitmesin. Bir tane açtık, attık zaten boşa. Gel yaklaşsınlar. Gelin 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 gelin. Aa, ya, aa, uf. Oo. Kötü bir durumda yalnız. Eyvah eyvah, Malphite gelmiş. Abi bu Ekko ne kadar çok çalıyor ya. Geldim geldim geldim. Yetişemedik. Şuraya bir U. Au, ne yaptım ben? Bırakın kill almayı da kuleyi alın ya. <laughs> Parayla öldürdü. Güzel, çok güzel. Bu çok güzel oldu. Zafer. Honor istemeyeceğim. Çünkü bu oyun aslında hak ettiğimi düşünüyorum ama istemeyeceğim. İstemeyeceğim. <coughs> Her neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandıralım çünkü otuz dakika olmuş. Ee, dediğim gibi Cemil'in videolarını da izleyebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.